Tamam. Tek başıma gidiyorum.
Tamam. Otur. Plan yapalım. Memati. Adam başı 2 tane otomatik silah lazım. Bir tane yalıtımlı tel makası lazım. Bulabilirsen patlatacağımız ne varsa getir.
Gözüm. Sakın kamyonet mamyonet, kapalı kasa binek bulma. Bir de derdimizi terörist diye anlatmayalım.
Kaleyi dıştan gördüm. İçeri girmek problem değil. Ama bizi içeride ne bekliyor onu bilmiyorum.
Can Polat. Çok çok ölüm bekliyor.
Ben bir abdest tazeleyip geleyim.
Dayı. Kullanmayınca prostat oluyor ha.
Çok kullanınca da yalama oluyor.
Kardeş. İçeride tasın içinde jileti bulduğumda bir an ölümümü düşündüm. Aklıma çocuklarım geldi. Nesrin geldi. Derya geldi. Ürperdim. Ama hiç korkmadım. İçimden dedim ki ben ölsem de çocuklarımın boynunu bükük bırakmayacak bir can kardeşim var. İşte o bana öyle bir kuvvet verdi ki dedim ki ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim lan. Can kardeşimin sırtına bu yükü koymayacağım.
Eyvallah. Bak biraz daha çıkmasaydın koltuğuna otururdum, o kadar söylüyorum.
Artık o koltuk ikimize de dar gelir. Ama tombalacının koltuğuna ikimiz de sığarız.